Bugün sizlerle çok tehlikeli bir oyun oynayacağız. Dünyayı yiyeceğiz. Oradan oraya geçeceğiz. Savaş gemileri, helikopterler, denizaltılarıyla kapışacağız. Bugün sizlerle balık adam oynayacağız. Balık olacağız. <laughs> Ama bu balık öyle böyle bir balık değil. Ay pardon, giriş yapmadım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık oyunu oynayacağız. Önce büyüyeceğiz. Kocaman olacağız küçücük bir haldeki. Hayvan kadar olup her şeyi yiyeceğiz, her şey. Hiçbir şey kalmayacak. Her şeyi yiyeceğiz. İlk önce bir tane kız geliyor. De anlatayım. Çıksın da anlatayım size. Bak gördüğünüz gibi bir tane kız geliyor. Bizi pet shop'tan geliyor, bir tane bizi alıyor. Balık kız biz. Geliyor. Bizi evine götürüyor. Şeye koyuyor. Bizi fazla besliyor. Biz o yemleri yiyoruz. O yemleri yedikten sonra kocaman oluyoruz. Zıplayıp lavaboya girip oradan kaçıyoruz. Denize dökülüyoruz. Denizdeki bütün balıkları yiyoruz. Neyse siz görürsünüz. Hiç anlatmayın gerek yok. Şu an ben neyin içindeyim? Şu an beni besliyor. Ben şeyin içindeyim. Neydi lan adı? Boş ver. Ben şişenin içindeyim. Şişe diyeceğim. Kavanoz kavanoz. Yok kavanoz da değil. Ben nerede bileyim, ben niye soruyorum. Şeyin içindeyim işte. Gıcık oldu. Boş ver. Her şeyi yiyorum. Süpürüyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Nedense hiç abone gelmiyor. Hiç abone gelmiyor. Çok sabırsızım. Artık bak her gün video çekeceğim kesintisiz. Düğüne de gitsem, oraya da gitsem, buraya da gelsem kesintisiz video çekeceğim arkadaşlar. Siz de benim hatırıma kanalıma abone olup bir like atarsanız beni çok mutlu ederseniz. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi ya hazır mısınız? Zıplayacağız. Şunları değil mi? Hop. Zıplayamadım. Git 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 git. Git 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 git. Git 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 git. Niye zıplayamıyorum? Ne zaman gideceğim ben? Biraz daha büyüyeyim. Ha büyüdüm. Şunları biraz daha yiyeyim. Hop böyle. Aha. Ben gittim. Bay bay. Aa. Hop be. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Hop düşüyor. Denize gideceğiz buradan. Buradan direkt denize gideceğiz. Of. Hop.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Geldik. Bu balıklar. Şimdi biz ilk önce şu küçük yavru karidesleri yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi yiyoruz şu an. Küçük karidesliklerin sonra şu büyük karidesleri yiyeceğiz. Oradan sonra da gideceğiz, o dev balıkları yiyeceğiz. Susam mı ne, bu balıkları yiyeceğiz. Hemen arkasından balina, okyanusları, evleri, adaları, savaş gemilerini. Aa bak şimdi de büyük karidesleri yiyorum artık. Her şeyi, her şeyi, hiçbir şeyi affetmeyeceğiz. Siz görürsünüz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Ben şu an ücretsiz olanı oynuyorum. Paralısı da var. Eğer kanalıma abone olup like atarsanız babamdan parayı isteyeceğim. Babama diyeceğim kredi kartıma ininayla. Para doğrusun, oradan satın alacağım oyunu. Söz veriyorum. Yunus'la oynayacağız. Daha köpek balığı olarak oynayacağız. Küçücük bir şey olacağız. Söz veriyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız yapacağım bunu. Bu arada hedefimiz 20 abone. Canlı yayını her zamanki gibi unutmadım. Eğer 1000 izleyici bir de 20 aboneye ulaştığımızda canlı yayın başlıyor ve artık hamsileri de yiyoruz. Süper. Oh ye, afiyet olsun kuzum, yesin yesin. Afiyet bal şeker olsun. Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz hangi oyunları oynayayım. Ama ücretsiz olsun, yani paralı olmasın, benim başımı yakmayın. Hangi oyunları oynayayım bana söyleyin, ben de onları oynayacağım arkadaşlar. Aa kocaman koşuyor bana. Dur bir dakika. Aa siktir. Çüş, çöp demiyorsun. Gözün doysun. Balık yetmiyor mu sana? Uf ama çok güzel yedim. Oh ye ye ye. Afiyet olsun. Bir şey deyince beni de yer kesin. Ye şunları da ye artık, küçücük balıklar. Balıklar artık gözümde küçücük. Bunu yiyebiliyor muyum? Yiyemiyor. Aa kuş yiyor. Aa kuş yiyor. Hoppale. Afiyet olsun. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Ne var ne yok süpürüyorum. Şuş bana. Atlara gidelim. Bak bak atlarda bir sürü dev balıklar var. Şunları silip süpürelim. Kaç santim oldum? Kaç metre olduk? 2 metre varız herhalde. Görmüyor musun? Şunu yiyebiliyor mu? Aa, yok yiyemiyor. Az kalacak.
Allah ne verdiyse. Her şeyi yiyorum ama önüme daha başka büyük bir şey çıkmadı. Ben başka bir şey istiyorum. Bana başka bir şey verin. O an fok. O da balık yiyor. Beni de yiyecek ha. Aha insan. İnsan da yiyeceğiz. Tabii şehir yanında insan zaten küçücük bir şey kalıyor. Yavaş yavaş şehir de yiyeceğiz. Hani insan dedik ki ben niye bu kadar seviniyorum ki? Merhaba insan, seni yiyeceğim. Seni yakında yiyeceğim. İçinden geçeceğim, içinden. Şimdiden Elhamdü oku, şimdiden son duanı et, eşedeni oku. Bildiğin bütün duaları oku çünkü ağzına vuracağım. Adı şu can simitini de yiyebiliyorum. Aa, oh. Afiyet olsun. Kayıttayız, süper. Ye bunu insan. Yok, yiyemiyor. Fok yiyebiliyor muyum? Foklar nerede foklar? Fok. Gel lan buraya. Ağzına vururum. Neredesin oğlum? Korktun mu? Aa bak can simidi. Can simidi yiyelim. Afiyet olsun. Uf. Hani aa oy. İkisi birden. Aa sen de gel. Aa sen de gel. Seni de yiyeceğim, merak etme. Yiyorum yiyorum, doymuyorum doymuyorum. Ben nasıl bir şeyim? Doymuyorum. Şeyi sana da yiyeceğim kısa sürede. Yukarı bakayım. Aa fok. Aa yedim. Doymuyorum doymuyorum. Bunu yiyebiliyor muyum? Yiyeyim. O kadar da abartmayalım şimdilik. Doymuyor. Aa, insanı tek lokmada yedim tek. Aha, aha gel. Gulu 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 gulu. Denize girmeyecektiniz. Burası benim denizim. Burası benim okyanusum. Ağzınıza vururum. Fokları yiyorum. Onu. O ne? Lü beni yiyemezsin. İnsanları yiyor. Oha! Lan kocaman balina fokları yiyor. Beni de yer o. Ananı insan yok. Aha! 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 Afiyet bal şeker olsun. Aha böyle gideyim böyle gideyim. Başka insan var mı? Aha hoş. Oh afiyet olsun. Ye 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 doymuyorum, ye doymuyorum. Ben doymam, ben doymayan bir şey. Gel lan kusun lan. Sana ayaksın lan. Sana ayaksın. Beni kesin öldürür lan. Kaçma. Beni öldürecek. Bittim ben. Oh insan. Oh. Oh. Oh ye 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 ye. Bakalım başka insan. Oh oh. Oh. Buradan bir şey geliyordu. Yok ki şey gelmiyor. Oh Fox sürüsü. Oh. Oh insan. Ben niye bana saldırıyor, insanlara saldırmıyor? Şerefsiz. Sen adam değilsin. Balıktan başka hiçbir şey yemiyor. Hoppa gel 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 gel. Kaçma. Sen nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Okyanusumdan gezmeyecektin. Ham. Balina yakında seni de yiyeceğim. Sen bana öyle bir bulaşıyor. Bak bak nasıl geliyor bak.
Ha, doymadım mı lan artık, ne zaman büyüyeceğim? Daha ne kadar yiyeceksin doymak için? Kayık gel. Yiyebiliyor muyum? Yiyemiyorum. Gelip seni yiyeceğim, hiç merak etme balina. Aa doğru, bunlar vardı değil mi? Hop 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 hop. Şimdi gelip onu yerim ben. Bunları temizleyeyim. Hop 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 hop. Oh. Ah. Aa gel. Aha. Balina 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 ile yiyeyim. Yiyeyim şunları, sen şimdi görürsün balina. Gelip seni yiyeceğim, sen merak etme hiç. Sen hiç merak etme. Senin gönlün rahat olsun. Ben seni ağzını burnunu dağıtacağım. Yiyeceğim, midemde sindireceğim. Sonra seni boşaltacağım. Çok saçma oldu. Aa sıçtın sıçtın gel. Ay yiyemiyorum. Hayır yiyemiyorum. Nasıl yiyemiyorum? Şimdi yemem gerek. Oo, siz bana ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız oğlum? He? He siz ne ayaksınız? Siz kime artistlik yapıyordunuz he? Siz o hayırdır oğlum? Siz kime artistlik yapıyordunuz? He? Şimdi sizi bitireyim mi? He? Siz kime artistlik yapıyorsunuz? He? Ağzınıza vurdum. Gel seninle de kapışacağım. Merak etme, seni de yiyeceğim. Ben şimdi sizi midemde sindireceğim. Merak etmeyin. Siz kime ne artistlik yapıyorsunuz oğlum? Siz hayırdır oğlum ha? Siz hayırdır lan? Mahvettim mahvettim. Her şeyin içinden geçtim. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu her dakika başı artık diyeceğim, bıktım. Biraz abone olun insan. Biraz abone olun. O kadar video çekiyorsun. İnsan biraz abone olur. Bu ne o? Bu nedir? Bu nedir? Bu ne? Aha. Aa sıçtınız. Allah rahmet eylesin. Aa dünyaya hakim. Başka var mı onun büyükten? Yok. Hop. Oy. Oy. Aa bunları da yiyeceğim. Beyaz balinalar artık beyaz balinalar benim için küçücük. Hakiki balinalar artık benim için çerez oldu bak. Şunu artık benim için çerez. Şu hakiki balinalar var ya, kaç metre siz biliyor musunuz? Anam helikopterler gelmiş. Savaş helikopteri gelmiş. Gel yiyelim canım. Afiyet bal. Bak size bir şey göstereceğim. Şimdi gideceğim, ben sahibime evimi yiyeceğim. Şu mavi evi görüyor musunuz? İşte o benim sahibimin evi. Bak en başta mavi ev. Ondan intikam alacağım. Beni çok beslemeyecekti. Zaten niye intikam alıyorsa onun sayesinde bu kadar büyüdüm. Allah ne verdiyse.
Ben burada sıkıştım. Ye ye, bitir bitir. Aa, füzeler atıyor. Valla sıçtı. Hepsi kuleye geldi sağlık ha. Oy, gemi yiyorum. Oy, dünya atı benim. Ben dünyayı yiyeceğim. Anam, deniz feneri yedim. Aa, burada balina sürüsü var. Ye şunları ye. Şu alttaki balinaları yiyeceğim. Aa, hoş geldin. Cefalar getirdim. Balinalar şimdi içinde bana küfür ediyordu. Allah senin belanı versin niye geldin diye. Ama ben hepinizi yiyeceğim. Affetmeyeceğim. Affederim, ben ağzına vurayım. Şu an onu biri beni arıyor. Neyse boş ver. Yeah, mama. Mama. Mama bak bak dalgaları kaldırıyorum bak bak. Hop dalgaları kaldırıyorum, gördünüz mü? Dalgalar kalkıyor. Mama. Mama. Afiyet şeker olsun. Yarasın bana yarasın. Hak ediyorum ben bunların hepsini. Ben bunları her şeyi hak ediyorum. Her şeyi. Her şeyi hak ediyorum ben burada. Savaş gemisi geldi mi? Gelmedi hala. Dünya hala benim için çok endişeli değil. Bir milyarca insan yediğim için ve artık geldi savaş gemisi. Artık dünya bana karşı çıktı. Denizaltılar geldi. Bir sürü şey geldi amına. Ben denizaltılara şimdi bir sürü füze atacağım. Bak bak bak. Şaşırtacağım. Bak bak. Değmedi lan. Gel şuna at, şuna şuna. Şuna gel, şuna şuna. Oh. Oh, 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 oh. Uy, ne kadar çok şey yedim lan. Bıktım artık ha. Artık bıktım, bilmiyorum bıktım. O artık uçak yiyorum. Yolcu uçağı yiyorum. Mama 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 mama. Şu ada benim için küçücük bir şeye bak. Artık ada eskiden benim için kocaman şeydi. Üstünde sürünüyordum, artık küçücük. Evler artık benim için bir karınca. Şu uçak artık benim için bir cipsi. Gemiyi batırdın az önce hiçbir şey olmadı ya, ne saçma şey. Dünyayı yemeye az kaldı dünya. Ne zaman bitecek acaba şu olay? Deniz altını sürüklüyor. Koskocaman deniz altını sürüklüyor. Deniz titanını sürüklüyor. Hiç kimse hiçbir şey demiyor. Ordu şu an peşimde, ordu bana milyonlarca füze atıyor ordu. Ordu peşimi bırakmıyor ordu. Ordu! Dur uçakı yiyeceğim. Allah! Ya, süper. Yarasın canım. Canıma yarasın. Ciğerime yarasın.
Uçak korktu, uçak korktu, havaya kalkıyor. Yiyemedim. Hepsini yiyeceğim. Uy, ikisi birden. Gemi gel, seni de yiyeyim gemi. Gemi beni kafamın tasını attın da füze atma orada. Atma füze. Aha, bitmesine az kaldı. Oy, denizaltı. Oy, çerez. Başka denizaltı var mı? Çerez. Başka çerez. Dünyayı yiyorum. Ben size ne dedim? Çok tehlikeli bir şey dedim. Oo, atı savaş gemisi. Savaş gemisi benim için artık bir çerez. Hepsi benim, her şey benim için artık bir çerez. Dünya da yakında benim için bir çerez olacak. Artık ada hiç bana gelmiyor. Ada hiç umursamıyorum adayı artık. Ya, acaba o adayı da yer miyim? Şuradaki balinaları süpüreyim. Şunları süpüreyim. Oh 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 oh. Oh. Yarasın kuzuma. Hoppale. O hayvan kadar olmuş. Ben ne olmuşum ya? Adayı da yiyeceğim. Hoppala. Bak dur, size bir şey göstereceğim. Önce şu taştan, bak şu küçücük yerden geldim. Küçücük bir balık olarak. Şimdi dünyayı yiyorum. Baksana Allah aşkına. Buradan geçen her şeyi yiyor. Artık dünya, savaş, denizaltı hiçbir şey artık bana karşı koyamıyor. Bitti. Bakalım ne olmuş. Kız koşmuş, gitmiş Pet Shop'a. Pet Shop amcasını çağırmış. Gelmiş demiş ki bak senin verdiğin balık ne hale geldi. Mahvoldu, dünyayı yiyor. Adam dedi ki ben nereden bileyim. Balık gelmiş, onlara bakmış, canı çekmiş balığın. Onlar demiş, kız da amcası demiş ki boku yedik. Balık onların üstüne atlıyordu. Onları yedi. Kız demiş ki amca biz ne yaptık, ne hale düştük, uf uf. Amcası diyor ki ona çok yem vermeyecektin. Sana demiştim. Bitti arkadaşlar. Bakalım. 42 tane yem yemişiz. 68 tane karides yemişiz. Oha, hiç farkında değilim. 112 tane ne yemişim? Hamsi yemişim. 2 tane gazoz kapağı yemişim. 15 tane deniz yıldızı yemişim. 3 tane ne yemişim? Çekirdek bir şey gibi bir şey yemişim. Kola yemişim 3 tane. 2 tane bira şişesi yemişim. 11 tane kuş yemişim. 3 tane can simidi yemişim. 15 tane insan yemişim. Nasıl 15 tane insan yemişsin? Ve bütün insanları saysan gemidekileri, uçaktakileri, savaş gemidekileri 1 milyon tane insan yedim. Çok şey yemişim. Bakalım kaç bina yapmışım. 8 tane sarı bina, 10 tane kırmızı bina, 8 tane mavi bina. Bir tane mavi bina var. O da benim sahibimin binası. Annesini babasını yedi. O nasıl hayatta kaldı bilmiyorum. 5 tane savaş gemisi, 40 tane gemi, 10 tane helikopter. Ha, sana boş.
Hepsi bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben sizin için uğraşıyorum. Siz de benim için uğraşın. Yani abone olun, like atın. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bay bay.